Arkadaşlar merhaba, Kripto Slayer kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videoda size Deanswill sitesi ve miningursa sitesinin ödeme kanıtlarını atacağım. Ee, direkt olarak Deanswill'e girdim. Ee, on nokta elli yedi cent bakiye birikmiş. Hemen çekim yapalım. Zaten minimum çekim on dolardı. Ee, Tron olarak yatırım yapmıştık yüz dolarlık. Ee, hemen çekim yapalım. Çok kolay bir şekilde çekim yapılıyor. Ee, ha, pardon ben yazmadım. on nokta elli yedi yazayım. Bu şekilde çekim yapıyoruz. Ee, buradan onaylıyoruz. İşlem ücreti almıyor. Alsa bile en fazla bir tron alabilir. Ee, şu anda ödemeler otomatik. Gördüğünüz gibi direkt T X I D verdi. Birkaç dakika beklemeye e, gerek kalmadan ödememiz geldi yüz üç tron olarak. Ee, hemen diğer site miningursa sitesi, kursa sitesine girelim. Hemen hızlıca miningursa sitesine de girdik. Ee, bunu dört gün önce tanıtmıştım miningursa sitesini. Şu anda kırk doge birikmiş. Hızlıca çekim yapalım. Buradan e, kırk doge yazalım. Cüzdanımızı seçelim. Ödemeler otomatik bir manuelmiş, şimdi görürüz. Ee, ödeme vermedi. Galiba otuz dokuz girelim. Ödeme vermedi. Ee, galiba ödeme yapmayacak. Neden ödeme yapmıyor? Videoyu durdurayım. Ee, admin'e yazayım bir. Ee, arkadaşlar e, ödeme çekim e, ödememi kaydetti. Galiba ödeme gelecek. Ödeme gelirse Telegram grubunda yazarım. Şu anda e, buradaki bakiyemden düştü. Ama şuradan düşmedi. Galiba e, ödemeyi seni kaydetti. Bir şeyler yanlış gitti. E, galiba İngilizceden Türkçe'ye çevirince öyle yazıyor. Yani bilmiyorum. E, ödeme gelirse Telegram grubuna yazarım. Gelmezse site zaten scam'dir. Bunu biliriz. Yani bu kadardı video, umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz aşağıdan bir like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.